Verilen parçada hangi ses olayı yoktur? Minicik eller ufku geniş sanatçılar yetiştiriyor. A. Ünlü düşmesi. Ufku kelimesinin kökü ufuktur. Ufuktan ufku olmuştur. Ünlü düşmüştür. Elendi. B. Ünsüz düşmesi. Minicik kelimesinin kökü miniktir. Cik ekini aldı. K ünsüzü düştü. Elendi. C. Ünsüz türemesi kalsın bakalım. D. Ulama. Ulama neydi arkadaşlar? Ünsüz bir sesten sonra ünlü bir ses gelecek. Bakın şimdi minicik ellere K ünsüzden sonra E ünlüsü gelmiş. Yani ulama vardır. Elendi. E. Ünsüz benzeşmesi. Arkadaşlar sanatçı kelimesine bakıyoruz. Kural neydi? Fıstıkçı şahap harflerinden herhangi iki tanesi yan yana gelirse orada benzeşme olur. Bakın Ç ile T ne yapmış? Yan yana gelmiş. Sanatçı kelimesinde vardır benzeşme, elendi. Cevabımız C şıkkıdır. Görüşürüz kardeşim.